Merhabalar, ben Eda. Bundan yaklaşık bir ay önce İzmir Ekol Hastanesi'nde Murat Uygur'a kapalı rinoplasti ameliyatı oldum. Burnumda hafif bir eğrilik vardı sol tarafında. Bir de burun eğriliği dıştan da törpülendi. Genel olarak süreç iyi geçti. Benim için kolaydı. Öncelikle kapalı rinoplasti olduğu için zaten izsiz, ağrısız, daha da ağrısız oldu benim için. Mutluyum ve zaten Murat Uygur olmasa başka biri herhalde <laughs> bu ameliyata beni sokamazdı. Araştırarak geldim. Beklediğim gibi de oldu. Burun estetiği olmak isteyenlere İzmir Ekol Hastanesi'nde Murat Uygur'u tavsiye ederim. Hoşça kalın.
Merhaba, ben İzmir Ekol Hastanesi'nden kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Murat Uygur. Eda Hanım bize yaklaşık bir ay kadar önce hem burun tıkanıklığı hem burunda şekil bozukluğu şikayetiyle başvurdu. Kendisine kapalı teknikle estetik burun ameliyatı yaptık. Sonuçtan ben de kendisi de oldukça mutlu. Biz mutluyuz.